Arkadaşlar, bugün kitap maratonu yapmaya başladım. Daha birinci gündeyim. Bayan Peregrine'nin Tuhaf Çocukları serisinden ilk kitabını okumaya başladım. Şu an kaçıncı sayfadayım bakıyorum. Bir dakika. altmış dokuzuncu sayfaya gelmişim. Bu kitapta konumuzu anlatayım isterseniz ama ilk önce bir arkasını okumak istiyorum. Yaşadığı korkunç aile trajedisi yüzünden Galler kıyılarındaki dünyadan uzakta kalmış bir adaya yolculuk eden on altı yaşındaki Jacob, burada Bayan Peregrine'nin Tuhaf Çocuklar Yetimhanesi'nin yıkıntılarını keşfetmekle kalmayıp Bayan Peregrine'nin çocuklarına sadece tuhaf olmaktan çok daha fazlası olduğunun farkına varır. Evet, ilk önce anlatmaya başlayayım. Kitapta kahramanımızın bir dedesi var. Büyük babası var, pardon. <laughs> Ondan sonra o dede, dede, de, büyük babası çocukken kahramanımıza, yani Jacob'a bir hikaye anlatıyor. Ve bu hikayeyi altı yaşında anlatıyor. Bu hikayeye göre dedesi daha önceden bir adada kalıyor, yetimhanede aynı zamanda. Bu yetimhanede işte tuhaf çocuklar yaşıyormuş. Ve bunları bir kuşun koruduğundan, koruduğundan bahsediyor. Bu kuş onları dışarıdaki kötülüklere karşı, canavarlara karşı koruyor. Canavarlarımızın da böyle ağzında e, solucan benzeri böyle dişler gibi gri bir dişler var. Böyle ağızlarından akıyor. Hatta kitapta onun resmi var. Onu göstereceğim şimdi size. Bul-, buluyorum iki dakikaya. Bulabilir. Heh, çok güzel buldum, şansa bak. Şöyle yaratıklar olduğundan bahsediyor. Zaten kitapta da böyle çok güzel resimlerle birlikte anlatıyor. Yani bunun zaten filmi var. iki bin on altıda Türkiye'de yayınlan, Türkiye'ye geldi, yayınlandı. İzlediyseniz bilirsiniz bu kitabı. İzlemediyseniz ilk başta kitabından okuyun. Ben izlemedim. <laughs> İlk başında kitaptan okumaya başlamaya karar verdim. O yüzden sonra filmini izleyeceğim. Her neyse, bu canavarlardan koruyan bir kuşumuz var. Bunu unutmayın. Bu adada böyle e, nasıl anlatsam beş altı tane çocuk var. iki tane ikizler var. Bir kız bir erkek olarak. Sonra her şeyi yukarı kaldıran bir çocuk var böyle ve kendini, e, yuk-, kendini yukarı kaldırabilen bir kız var. Yani uçabilen bir kızımız var. Her neyse, bu hikayeleri çocuğumuz küçükken korkuyor, Jacob'ımız. Ondan sonra korkuyor ve bu, bunu bayağı bir etkiliyor. Sonra on altıncı yaşına geldiğinde buna artık inanmıyor. Çünkü e, ikinci sınıfta ya da üçüncü sınıfta sanırsam, doğru hatırlıyorsam bir olay oluyor. Bunu arkadaşlarına anlattığında, yani dedesinin böyle bir hayat sürdüğünü arkadaşlarına anlattıklarında arkadaşları buna perili çocuk diye dalga geçiyor ve inanmıyorlar. Her neyse, çok <laughs> anlattım, çok ayrıntıya giriyorum galiba. Sonra on altı yaşına geldiğinde dedesi bunu bir gün arıyor. Dedesiyle o zaman e, hastalıkları var diye anlatıyorlar. Çünkü hiç kimse ona inanmıyor bunlardan dolayı.
Ondan sonra dedesi arıyor ve diyor ki silahları baban nereye kaldırdı? Dedesi de bu arada geçmişinde yani dört altı dil bilen, savaşa katılan bir insan, silah kullanmayı gayet iyi biliyor. Gayet güçlü, böyle boylu poslu bir dedemiz var. Ondan sonra çocuk da ona o kadar dikkate almıyor. Çünkü hafızasını falan yitirdiğini, Alzheimer olduğunu falan düşünüyor. Sonra dedemize yardım etmiyor. Silahların yerini söylemiyor ve dede bir gün ölüyor. Yani bugün ölüyor daha doğrusu. Çocuk da bundan çok etkileniyor. on altı yaşında çocuk bu arada. <laughs> Sonra orada hikayemiz başlıyor aslında. Vurucu noktası orası. Ondan sonra on altı yaş, on altı yaşında ne alaka? <laughs> Dedesinin hikayesi bunu daha çok etkiliyor. Neden öldü? Acaba benden dolayı mı falan diye araştırmak istiyor. Ondan sonra durmadan dedesiyle ilgili şeylerin peşine düşüyor. Fotoğraflarını falan karıştırıyor. Şu an bu taraftayım. Doğum günü kutlanıyor çocuğun ve dedesinden bir mektup var. Gayet heyecanlı bir kısımdayım. Güncelleme yapacağım ileriki sayfalarda. Görüşürüz. Günaydın arkadaşlar. Artık sizin için ne olduğunu bilmiyorum ama benim için günaydın. Dün akşam yine aynı kitapta okuma maratonunda olduğumu söylemiştim. üç yüz üçüncü sayfaya geldim. En çok, en son kaçıncı sayfadaydım tam olarak hatırlamıyorum. Yani yaklaşık iki yüz elli falan sayfa okudum galiba. Gayet güzel ilerliyor. Bayağı heyecanlı bir kitap. Yani bayıldım, elimden bırakamıyorum. Gerçekten çok güzel bir hikaye. Böyle içinde fantastik şeyler var, korku var, savaş şeylerinden anlatıyor, zaman yolculuğu gibi bir şey var. Yani o kadar güzel ki bir de fotoğraflarla desteklemeleri bence çok güzel olmuş kitabı. Karakterlerin böyle adını söylüyor mesela, onun fotoğrafını görüyorsunuz. Çok eğlenceli, çok zevkli bir kitap bence. Filmdeki gibi böyle filmi izlerken böyle heyecanlanırız ya. Kendimizi böyle tutamayız, bir an önce bir görmek isteriz sonunu. Aynı onun gibi kitapta da aynı şekilde oluyor. Dediğim gibi o mektup olayından sonra kahramanımız mektup almıştı dedesinden. Onları görmeye gitti. Yani adaya gitmek istedi. Babasıyla birlikte adaya gittiler. Ondan sonra ilk gittiği zamanlarda böyle evi aramaya başladı. Evi aradı, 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 aradı. Sonra en sonunda buldu. buldu. Evi bulduktan sonra oranın böyle yıkık dökük bir harabe olduğunu fark etti. Sonra harabe olduğunu fark ettikten sonra bütün hayalleri yıkıldı ve bundan pes, et, pes etmek istedi ve geri döndü. Geri döndükten sonra eve gittiğinde odasının camında bir tane karga fark etti. Bu karga, karga gibi bir şey. Ben şu an <laughs> karga dedim, aslında tam olarak karga değil, gök Kuş mu, gök, öyle değişik bir adı vardı. Şu an tam hatırlayamıyorum. Her neyse o kuşu gördü. Siyah bir kuş bu arada. Ondan sonra korktu. Çünkü hayal gördüğünü falan düşünüyordu. Psikiyatristten birlikte, e, psikiyatristle birlikte bir sürü e, aylar geçirmişti. Yani daha doğrusu söyleyemedim ama psikiyatriste gidiyordu yani düzenli olarak hayaller gördüğünü düşünerek. Ondan sonra bunun da öyle bir hayal olduğunu düşündü. E, travma sonrası akut bozukluk gibi düşündü. Çünkü kitapta öyle söylüyor. Yani yanlış bir şey söylemek istemiyorum o konularda. Her neyse öyle olduğunu düşündü ve gitti. Nereye gitti ya? Üf, her neyse <laughs> kafam iyice karıştı. Gitmedi bir yere. Öyle olduğunu düşündü. Sonra korktu ve onu kovmaya çalıştı. Babası o sırada geldi. Babası dedi ki aa bu kuşların burada ne işi var? Normalde bunlar insanlara pek yaklaşmazlar falan diye söyledi. Sonra bu iyice şüphelendi. Her neyse bir gün mü bugün mü olduğunu tam net hatırlayamıyorum. Dışarı çıktı ve bir tane bir tane kız gördü. Bir tane kız onu e, takip etmesini falan söylüyordu ve o peşinden gidiyordu. O kız da aynı evde fotoğraflar görmüştü arkadaşlar, o gittiği evde, yani yetimhane olduğunu düşündüğü yerde. O fotoğraflardaki kızlardan bir tanesi olduğunu keşfetti. Ondan sonra hemen o kızı takip etti. Takip etti ve kız bir anda yok oldu ve o yok olduğu yer bir hendek aslında, böyle e, mağara gibi top, böyle aşağı iniyorsun. Aşağı bir ışık yansıyor. O ışığın içinden geçecek bizim <laughs> kahramanımız biraz sonra. İşte o ışık olduğu yerde kaldı. Sonra dedi ki acaba dedi travma sonrası akut bozukluktan dolayı şu an yine hayal mi görüyorum diye düşündü. Ondan sonra birden o içine girme isteği duydu ve girdi ve kendini hiç e, bulam e, eski manzaralar görmedi, eskisi gibi manzaralar görmediği bir aynı yerde buldu. Yani bu ne demek oluyor? Sanki her şey eski zamandaymış gibi geldi. Ondan sonra gitti gitti ve insanların çok farklı giyindiğini fark etti. İnsanlar onların zamanındaki gibi giyinmiyorlardı. O bir, biraz şüphelenmeye başladı ya da acaba ben yine hayal mi görmeye başladım diye düşündü. Ondan sonra biriyle karşılaştı. Bar, bara gitti. İç, içecek içmek istediğini söyledi. Adam da onun kıyafet ya, otele gitti. Otele gitti ve odasına girmek istediğini söyledi. Adam dedi ki burası dedi otel değil, burası benim evim, ben buraya kimseyi şey yapmıyorum. Sen ne yapmaya çalışıyorsun? Beni mi kandırmaya çalışıyorsun? Senin gibi çocuklardan çok bıktım dedi. Ondan sonra bu da kaç, sonra buna kötü davrandı ve bu da kaçmaya başladı. Sonra kızla karşılaştı. O kız da sen de hortlak mısın gibisinden bir şeyler söyledi ve bununla Bir çatışma yaşadılar. Sonra bir anda dedesinin bahsettiği kadını gördü. Yani o yetimhaneden sorumlu bir kadın vardı, Bayan Peregrine diye. O kadını gördü ve iyice böyle acaba dedemin gerçek söyledikleri şeyler gerçek mi gibi düşünmeye başladı. Ondan sonra oraya gittiğin kadını gördüğünde bunun artık gerçekten var olduğuna inanmaya başladı. Çünkü bu üst üste gelen şeyler onun artık aklını çok karıştırmaya başlamıştı. Yani kısacası inandı. Ondan sonra kadı, kadın onları onu tek gel dedi, seni bekliyorduk dedi ve yetimhaneye götürdü. Ve bir baktı ki gerçekten tuhaf çocukların bir sürü tuhaf çocuk bu yemek yetimhanede yaşıyordu. Sonra iyice onlarla böyle kaynaştı falan. Sonra yılı öğrendi. Yıl aslında bin dokuz yüz kırkmış. bin dokuz yüz kırk yılında döngü içindelermiş ve durmadan aynı günü yaşıyorlarmış arkadaşlar. O yüzden bu bayağı bir şaşırdı. Nasıl oluyor dedi yani. Bir gün kalmak istedi orada ve akşam o döngünün sıfırlandığı zamanla birlikte geçirdiler ve tekrar evine döndü. Her böyle bir şekilde ilerlemeye başladı konu. Yani aslında dedesinin dediği şeyler gerçekten de varmış. Dedesi tuhaf çocuklar arasındaymış. Kendisi de aslında bir tuhaf çocuk. <laughs> Onu sonradan fark etti. Şu an onu çok atladım galiba. Her neyse. Yani kısacası kitap o kadar güzel ki. Ben şu an işte sonlarında falanım. Çok güzel ilerliyor. Acaba ikinci kitap, kitapta neler olacak çok merak ediyorum. Size tekrar güncelleme yapacağım. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, size daha demin güncelleme <laughs> yapacağım dedim ama daha ayılamadım galiba. Sabah daha yeni uyandım. Saat on iki oldu olmadı, bir kahvaltı ettim. Şimdi kahve yapacağım kendime ve kitap okumaya geri döneceğim. Arkadaşlar, dediğim gibi kahveyi yaptım. Şimdi içerek <laughs> kitap okumaya başladım ve size anlatmam gereken bazı yerlerin olduğunu düşündüm. Çünkü atlamışım bazı kısımları. Bu hikayede bu tuhaf çocukların peşine hortlaklar, gölgeler diye yaratıklar çıkıyor ve onları öldürmeye çalışıyorlar. Onları yiyerek hortlak olmaya çalışıyorlar gölgeler. Gölgeler de böyle daha önceden bozulmuş ruhlar olduğunu düşünebilirsiniz. Böyle bunların güçlerini kullanmaya çalışan insanların sonucunda böyle bozulmuş ruhlar, ruhlar olmuşlar ve bunları öldürmeye çalışıyorlar. Ve Mart, e, Martin diyorum. <laughs> Jacob'ın kasabası, şu an gittiği kasabada, yani bin dokuz yüz kırk yılı değil de günümüzdeki olan yerde bir tane hortlak gördüklerini fark ediyorlar. Hortlak bunların aslında döngüsünün peşine düşmüş. Yani döngüler teker teker kırılıyor. Yani bozuluyor yani. Orada yaşayan insan, e, yarat, e, tuhaf çocuklar ölüyor. Onları koruyan kuşlar da ölüyor aynı zamanda, Bayan Peregrine gibi. Bayan Peregrine aslında bir kuş ve bu çocukları koruma, himayesi altına alıyor. Bunlar bir Tür, cins tür aslında. Yani insanlar ikiye ayrılıyor. Bir tanesi tuhaf insanlar olarak diğer bir kuşa, tarafa, kuşağa, diğer tarafta normal biz insanlar olarak ayrılıyor ve dünyamızda da aslında bunların yaşadığını söylüyor hikayede, yani iki binli senelerdeki hikaye tarafında. Ve Jacob şu an bin dokuz yüz kırka gitmek istiyor ki bunları söyleyip Bayan Peregrine'yi aslında şu an peşimizdeler, bizi öldürmeye gelecekler, yerimizi fark etmişler diye söylemeye gidiyor. Çok heyecanlı bir kısımdayım açıkçası. O kadar güzel ki. Heyecan dediğim gibi hiç durmuyor kitapta. Yani her sayfasında başka bir heyecan alıyor size. O kadar böyle e, güzel okunuyor ki yani sayfa, bir sayfaya atlıyorsunuz başka bir heyecan. Bir sayfaya atlıyorsunuz başka bir heyecan. Kesinlikle çok eğlenceli bir kitap. Hiç bu kadar güzel olacağını tahmin etmemiştim. Bayıldım yani. Şu an bitirmek üzereyim ve hala böyle bitirmek istemiyorum. Çünkü o heyecanını kaybetmek istemiyorum. Acaba ikinci kitapta böyle güzel olacak mı? Bir bakalım. <laughs> Şu kitabı bitireyim. Tekrar görüşeceğiz arkadaşlar. Görüşürüz. Merhaba arkadaşlar. Bugün ikinci ya da üçüncü gündeyim. Şu an ikinci kitaba geçtim. Birinci kitabı bitirdim. İkinci kitabında <clears throat> kaçıncı sayfasındayım? otuzuncu sayfasına geldim. İki, birinci kitap çok güzel bir şekilde bitti. Bayağı e, olaylar oldu. E, Jacob artık yetimhanede kalmaya karar verdi. Yani adaya gitmeye karar verdi. Çünkü dün onun peşinden gelen adam şeyler, hortlaklar bu sefer babası babasını babasını korumak için, yani babasını öldürme potansiyeli vardı diğer hortlakların ve yetimhanedeki bütün çocukları öldürmeye kalkıştılar. Yani kuşla birlikte. Kuşu ele geçirdiler, hatta kafese alıp gittiler. Ondan sonra Jacob ve arkadaşları dünyaya normal iki bin sene, iki binli senelere döndüler. Böylece onun peşine düşmeye karar verdiler. Çünkü hortlak biliyorsunuz ki iki bin yirmi senesindeydi. Jacob'u takip etmiş. Aslında hortlağımız, çok büyük bir spoiler vereceğim size, hazır olun, psikiyatrisiymiş. Ve onu adaya kadar takip etmiş. Ona yardım edeceğim gibisinden davranarak. Ondan sonra adaya kadar takip ettiğinde hortlağımız adaya, ta, adaya kadar takip ettiğinde onu buluyor. O höyük müydü, hendek miydi? Oradan girişini fark ediyor ve onunla birlikte adaya giriyor arkadaşlar. Ve hepsini tehlikeye atıyor. Bütün arkadaşlarını Jacob böylece ve artık onların yanında onlarla birlikte olmaya karar veriyor. Çünkü dünyadan bir tane hortlak onu buluyor ya. Ondan sonra Emma ile ikisi, yani Emma aslında dedesinin sevgilisi olan bir kızdı zamanında. Dedesi de aşk mektuplarını yakalamıştı. Onunla şu an Jacob bir ilişki içerisine, içerisine girme, girmesi gibi bir olay gerçekleşiyor. Çok heyecanlı ilerliyor kitap. Acaba şu an ikinci kitapta da Gölge Şehir adlı, yani artık dünya yok oluyor gibi bir duruma geliyor. Dünyadaki bütün e, gölgeler Jacob gölgeleri görüyor bu arada. Jacob sayesinde dünyaya gidip onları yakalama peşindeler. Çünkü o gittikleri yetimhane şu an yok oldu. Bayan Peregrine'yi kaçırdılar kafese koyup ve yıkıldı her yer. Bayan Peregrine de kuş şeklinde kaldı. Eski misaline artık dönemiyor. Çok heyecanlı yerde kaldım yani anlayacağınız. Böyle dün geceye kadar bitirdim bütün kitabı. Şimdi buna geçeceğim. Bunu da inşallah bitireceğim yakın zamanda bir güne. Sonra üçüncü kitabı da geçeceğim. Çok güzel bir seri arkadaşlar. Kesinlikle böyle olayları seviyorsanız fantastik kurguları, bu kitabı kesinlikle öneriyorum. Çok güzel. Şimdi görüşmek üzere. Tekrar güncelleme yapacağım arkadaşlar. Görüşürüz. Arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Bugün size yine e, ikinci kitabımdan devam ediyorum. Onu söylemek istedim. Şu an iki yüz dokuzuncu sayfaya geldim. Kitap çok güzel bir şekilde ilerlemeye devam ediyor. Şu an üçüncü günümdeyim sanırım, yanlış hatırlamıyorsam. Ya da dördüncü günümde olmam lazım. Bir gün ara vermiş olabilirim kitap okumaya. Her neyse, şimdi bu kitapta Bayan Peregrine biliyorsunuz ki kuş olmuştu. Söyledim mi bilmiyorum. Kuş olup orada hapsolmuştu. Kuş olarak kalmıştı yani. Sonra çocuklar tuhaf masallardan bir hikaye keşfettiler. Tuhaf masallar da yetimhanede de Bayan Peregrine'nin çocuklara okuduğu masallar arkadaşlar. O masalların arasında yine küçük bir kızımız var. O da uyumak için korktu. Masal istedi ve o masal, masallardan bir tanesini okudular. Masalın adı yanlış hatırlamıyorsam Cratchit olması lazım. Bir devin hikayesi olarak geçiyor. Bu devin hikayesinde bir işaret buldular ve döngü keşfettiler o devin hikayesinde. Ondan sonra o döngünün içine girdiler ve orada bir, bir takım hortlaklarla ve gölgelerle savaştılar. Ondan sonra kurtuldular ama bu sefer de orada yeni bir şey fark ettiler. Orada tuhaf hayvanlar vardı. Tuhaf hayvanlardan bir tane köpek bunlara dedi ki eğer dedi kuşu eski haline döndürmezseniz üç dört gün içinde bir daha eski haline gelemeyecek, hep o şekilde kalacak diye bir şey söyledi ve bizim kahramanlarımız da bunda, buna nazaran hemen yola çık Londra'ya gitmek istediler. Çünkü orada bir tane Yebern, Yebern mü? Yebern diye bir yaratık cinsi, yani Bayan Peregrine'ye öyle deniyor. Kuş olduğu için kuş olup böyle zaman bükücü, e, döngü yaratıcı gibi geçiyor hikayede. Döngülerin sorumlu olan kişisini götürmeleri gerekiyor. Eğer götüremezse bir daha hiç iyileşemeyecek ve e, Jacob da döngünün içinde hapsolup kalacak. Bir daha hiç ailesiyle karşılaşamayacak. Şimdi oraya gitmeye çalışıyorlar. Trene bindiler. Bir takım olaylar gerçekleşti. O kadarını anlatmayacağım. Okuyunca anlarsınız. So, e, yine güncelleme paylaşacağım arkadaşlar. Şu an dediğim gibi iki yüz dokuzuncu sayfadayım. Bu, bu kitabı bitirince, üçüncü kitaba geçince herhalde anlatmaya devam ederim. Teşekkür ederim. <laughs> Görüşürüz.